Merhaba sizlere bugün bir hem vatandaşlık bir de e, güncel bilgiler e, testi çözeceğim. on beş soruluk zaten bildiğiniz üzere. Aşağıdakilerden hemen başlıyorum. Birinci soru, e, orada kırk altı yazıyor bütünleştirilmiş e, deneme sınavı olduğu için. Aşağıdakilerden hangisi hukuki işlem ehliyeti bakımından tam ehliyetlidir? Şimdi tam ehliyetliyi biliyoruz değil mi? on sekiz yaşında doldurması lazım veya e, herhangi bir vasi e, atanmaması lazım veya kısıtlanma e, oluşturmaması lazım. Baktığımızda A'ya bakalım. yirmi beş yaşında kendisine yasal danışman e, atanan kişi bu sınırlı ehliyetlidir. Tam ehliyetli olma, o, bu sınırlı ehliyeti. Çünkü kendisine yasal danışman atamış. yirmi beş yaşında ama yasal danışman atandığı için sınırlı ehliyetlidir bu. Bu on sekiz yaşında doldurmuş kötü yaşam tarzı nedeniyle kötü yaşam tarzı e, nedeniyle kısıtlanmış kişi yok. Bu da kısıtlanmıştır çünkü bu sınırlı ehliyetlidir. E, on yedi yaşında doldurmuş evli kişi. Şimdi ev, tamam evlenmişsin ama on sekiz yaşında doldurman lazım. on yedi yaşını doldurmuş sadece. Bu değil. Mümeyyiz olan kısıtlanmamış on beş yaşını doldurmuş kişi. Hayır. on beş yaşını doldurmuş kişi e, tam ehliyetli olamaz arkadaşlar. Baktığımızda on sekiz yaşını doldurmuş, ayırt etme gücüne sahip kısıtlı olmayan kişi, e, arkadaşlar bunlar bu tam ehliyetlidir. Hem kısıtlı değildir hem de on sekiz yaşını doldurmuştur. Cevabımız E arkadaşlar. Geldik kırk yediye. Anne veya babasına bağlı olarak Türk vatandaşlığını kaybeden küçükler reşit olduktan sonra e, kaç yıl içerisinde kaç yıl içerisinde Türk vatandaşlığına dönebilir? Kaç yıl içerisinde Türk vatandaşlığına dönebilir dedik. Ee, arkadaşlar üç yıl içerisinde ancak Türk vatandaşlığına dönebilir. Diğer durumlarda dönemiyor. bir yıl, iki yıl, dört yıl, beş yıl değil. üç yıl içerisinde ancak Türk vatandaşlığına dönebiliyor. Geldik kırk sekize. Şimdi yani üçüncü soruya. Türk Medeni Kanunu'na göre ölüm tehlikesiyle kaybolan kişi hakkında gayiplik kararı çıkarılabilmesi için son haber alınma tarihi üzerinden ne kadar süre geçmiş olması gerekir? Şimdi arkadaşlar ölüm tehlikesi olduğu için bir yıldır ölüm tehlikesi bir yıl dolduktan sonra e, <clears throat> gayiplik kararı çıkarılır. Ama e, baktığımızda beş yıl sonra miras e, mesela bırakmışsa, bırakacaksa beş yıl sonra miras bırakılacağı anlaşılır. Mirasçılar mirasını paylaşır beş yıl sonra ama bu kişi ölüm tehlikesiyle e, kaybolmuş kişi ama herhangi bir ölüm tehlikesi yok. E, gayiplik kararı ancak beş yılda çıkarılır. E, miras kararı, yani ölüm tehlikesi yoksa eğer miras kararı on beş yılda çıkarılır arkadaşlar. Evet, yani cevabımız, bizim cevabımız B.
Geldik kırk dokuzuncu soruya. Şimdi aşağıdakilerden hangisi e, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın özellikleri arasında gösterilemez? Şimdi özellikleri arasında dedik. E, dördüncü sorudayız. Kazuistik yöntem ile hazırlanmıştır. Evet, çok ayrıntılıdır bin dokuz yüz seksen iki Anayasası. E, depoli, depolitizasyon ilkesine esas almıştır. Arkadaşlar bu depolitizasyon ilkesi şeydir. Hmm, yani kişileri siyasetten soğutma ilkesi diyebiliriz. De, e, bu da vardır, evet. Geçiş dönemi öngörülmüştür, evet. E, yasama organı güçlendirilmiştir. Hayır, yürütme organı güçlendirilmiş arkadaşlar bak. Yürütme organı yasama organına göre güçlendirilmiştir. Yürütme organı daha güçlen, daha güçlü hale getirilmiştir. Yani cevabımız yanlış. D'dir cevap. Ee, değişmez hüküm sayısı üçe çıkarılmıştır. Evet, üçe çıkarılmış. Değişmez hüküm sayısı üçe çıkarılmıştır. birdi, üçe çıkarıldı. Geldik e, ellinci yani beşinci soruya. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre mecliste siyasi parti grubu kurabilmek için en az kaç milletvekili gerekir? Şimdi grup kurabilmek için yirmi kişi gerekir arkadaşlar. Ama siyasi parti grup kurabilmek için ise otuz kişi var. Siyasi parti, parti için otuz ama grubu için yirmi. Evet. Geldik altıncı soruya. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Cumhurbaşkanı'nın isteği üzerine T B M M olağanüstü hali bir defada en fazla kaç ay süreyle uzatabilir? Şimdi bir defada en fazla dört ay uzatabilir arkadaşlar. üç, beş, altı, on iki değil. dört ay uzatabilir sadece. Geldik yedinci soruya. bin dokuz yüz seksen Anayasası'na göre Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı aşağıdakilerden hangisi tarafından atanır? Şimdi Cumhurbaşkanı değil, T B M M Genel Kurulu da değil, H S K Genel Kurulu değil, Uyuşmazlık Mahkemesi Genel Kurulu değil, Anayasa Mahkemeleri arkadaşlar. En üst mahkemeler tarafından atanır. Geldik sekizinci soruya. Şimdi İl Özel İdaresi'nin en üst karar organı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi en üst karar organı dediği için İl Genel Meclisi olacak arkadaşlar. En üst karar organı, en üst organ, en üst e, kişi deseydi vali diyebilirdik. Ama en üst karar organı İl Genel Meclisi'dir. Yani cevabımız B. Geldik onuncu soruya.
Aşağıdakilerden hangisi kamu ihalelerine hakim olan ihaleler arasında gösterilemez? Şimdi e, ihaleye katılanların seçme serbestisi, yani böyle bir şey yok. Tam aleniyet ilkesi var. Belli yeteneğin aranma ilkesi, tamam, kamuoyunun denetim ilkesi, gizlilik ilkesi, filmlerde görüyoruz gizlilik ilkesi. Kimse kimsenin ismini bilmiyor falan. Hani öyle bir şey var ya. İhaleye katılanların seçme serbestisi, bu yok. Geldik elli beşinci soruya. Şimdi Florence Nightingale hemşirelik alanında yaptığı katkılardan ve doğumunun iki yüzüncü yıl dönümü olmasından dolayı iki bin yirmi yılını hemşire ve ebe yılı ilan eden kuruluş aşağıdakilerden hangisidir? Ee, şimdi T C ve Sağlık Bakanlığı bu sağlık çalışanları yılı ilan etmiş. Dünya Sağlık Örgütü e, hemşire ve ebe yılı ilan etmiştir. UNESCO Hacı Bektaş Veli yılı ilan etmiştir. Bu şekilde arkadaşlar cevabımız B yani. Geldik elli altıncı soruya. Şimdi Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'nı yazdığı yer alan Te-, Taceddin Dergahı nerededir? Baktığımızda zaten İstanbul olamaz. O dönemde İstanbul artık yitirmiştir bütün, e, gücünü. Adana'da olamaz. O bölgeler işgal altındaydı. Rahat çalışamaz adam. Düşünsene. Sen, e, gürültülü ortamda çalışabilir misin? Onun gibi düşün. Adana'da değil. E, Samsun'da yani o, o bölgelerde karışık. Sivas'ta. Ama Ankara sakin. O dönemde yani sakin dediğim şöyle. E, T B M M yani Atatürk ve arkadaşları Kurtuluş Savaşı'nda var olan kişiler daha rahat çalışıyorlardı diyebiliriz. Geldik elli yedi yani on ikinci soruya. Şimdi Aralık iki bin on dokuz tarihinde idam cezasına çarptırılan eski Pakistan Cumhurbaşkanı aşağıdakilerden hangisi? Arkadaşlar baktığımızda bu bilgi sorusu, yani bilmeden yapamıyoruz, yapamıyoruz bunu. İskender Mirza, e, Muhammed Refik Tarar, Asıf Ali Zerdari, Pervez Müşerref, Gulam, Gulam İshak Han. Cevabımız D arkadaşlar, Pervez Müşerref olacak. Evet. Geldik on üçüncü soruya. E, dördüncü Uluslararası Beslenme ve Obezite ve Toplum e, V V V'ler çok kullanılmış. Sağlığı Kongresi'ne iki bin yirmi Aralık ayında hangi ilimiz ev sahipliği yapacaktır? Bu da bilgi sorusu. Direkt bilgi sorusu arkadaşlar. Bilmeden yapamıyoruz bunu. Güncel bilgiler genelde bilgi sorusu. Ya hepsi bilgi de güncel, e, bilmen lazım. Hani görmen lazım. Yapamazsın yoksa.
elli dokuz. Şimdi dünyanın güneş enerjisiyle çalışan ilk havaalanı aşağıdaki ülkelerin hangisinde yer almaktadır? Arkadaşlar baktığımızda şimdi ilk havaalanı diyor. Bak, güneş enerjisiyle çalışan ilk havaalanı. Ee, düşündüğümüzde e, gelişmiş bir devlet direkt aklımıza geliyor. Ama öyle değil işte. Mesela bu da bilgi sorusu ve Hindistan'da yapılmış bu. Yani Çin, e, A B D, bunların Amerika yani. Bunlar İngiltere, bunların durumu çok iyi. E, yani teknolojileri bayağı gelişmiş. Ama baktığımızda Hindistan gibi bir devlette bu durumun varlığını görebiliyoruz yani. Geldik altmışa. iki bin yirmi yılı Oscar ödüllerinde en iyi film ödülünü kazanan ve orijinal dili İngilizce olmayan ilk film olarak tarihe geçen film aşağıdakilerden hangisidir? Ee, Parazit arkadaşlar. iki bin yirmi yılı Oscar ödüllerinde en iyi film ödülünü almıştır Parazite. Piyanist e, çok eski bir filmdir. İzlemenizi tavsiye ederim. Adolf Hitler'in e, Yahudilere yaptığı e, zulmü anlatır. E, yani güzel bir dizi, tavsiye ederim. Dizi diyorum pardon, film. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım yararlı olur. Umarım e, azıcık da olsa katkım olur. Abone olup e, bildirimleri açarsanız çok çok memnun olurum. İyi günler, iyi akşamlar, günaydınlar. Hangi saat diliminde beni dinliyorsanız artık.